C Bazgı <laughs> Çalıntı Kralı Nagi. Nagi Nagi, neyin kafası bu? Her video çalıntı, özgünlük kayıp huzur. Edit'leyip koyuyorsun "Bak ne yaptım" diye, Ama herkes biliyor, kopyala-yapıştır, hepsi hikaye! Seishero Nagi, bak işin zor, Çalıntı videolarla dolu ekranın koridor. Kendi fikrin mi yok, İlhamlar mı tükendi? Başkasının emeğiyle mi star oldun hani? Nagi Nagi, neyin kafası bu? Her video çalıntı, özgünlük kayıp huzur. Edit'leyip koyuyorsun "Bak ne yaptım" diye, Ama herkes biliyor, kopyala-yapıştır, hepsi hikaye! Herkes biliyor artık Nagi'nin işini. Her post, her video: "Hangi hesap çaldı şimdi?" Edit kralısın, ama özgünlük mü sıfır? Senin işin bu: Al ve koy, hop "Ben yaptım" tavır. Neyse kanka, dert etme, herkes anladı durumu. Emek vermek diye bir şey var, ama sende yok bunun yolunu. Şimdi sakin ol, bu bir uyarı. Emeğe saygı duymazsan, olur hayatın fiyasko yarı. Ah Nagi, bir zahmet sen de yarat, Başkasının emeğini çalmaktan rahat! Bu diss'ten sonra belki düşünürsün, Ama büyük ihtimal yine aynı filmi izlersin! Nagi Nagi, neyin kafası bu? Her video çalıntı, özgünlük kayıp huzur. Edit'leyip koyuyorsun "Bak ne yaptım" diye, Ama herkes biliyor, kopyala-yapıştır, hepsi hikaye!